Chat bir maç son.
Atıyorum abi.
Bir video güzel olduysa bir 30 yana gideceğim. At bakalım, vur bakalım. Aha
yok adam. KR KR guys, KR.
Şimdi ey.
Oluyor lan.
Koşayım mı lan?
Onu niye koşturuyor
Trap vardır ha bunun. Koşarım ben senin için, dur kırıp.
Valla.
In lamp.
Bence atmamıştır bu pistolden.
Plant, gonna plant soon.
Şurada.
Gel.
Ben kaçar.
Koştuk ya ama. Bekliyorum ben sana.
1 HP, 1 HP.
Çok yavaşsın.
One more lamp.
One shower.
Grenade
Viper
Grenade guys.
Speed.
İyi deneme. Bu taraftan.
Allah iki atladı.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Spike yerleştirildi.
Could be one lurker.
Top side one.
Yanlış.
Nice abi. Atla ben alırsın ya.
One behind.
Biri elbow almış. Sky'ı tek başına.
One elbow.
Sky elbow, diğerini bilmiyorum.
I have one smoke. I'm gonna smoke hookah, bro.
Okay. Bayağı low.
He's on you, I think.
Ayakta kalan son
City ve elbow.
Oo. Yani çok yanlış oynuyorduk.
Yaptım o shot.
They smoke, they can go lamp.
Okay. Smoke say.
Two showers, two showers. At least two. I'm gonna nade showers.
Yürü.
One.
Alın size. Hadi hadi hadi.
Biri trap'ten zıpladı lan. Öldü.
Viper shot.
Bir düşman.
Nice.
Yok burada ya. Kirby. Yürür şu an sana bu arada. Sadece solu görüyorum.
Bire de kanka. Gel hızlanalım.
Three long.
Girelim hatta. Ukaya tip attı. Gel gel.
Gel bir.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Ultim hazır.
Birim raise.
Hızlı hızlı.
Bir can, bir can. Sky bir can abi. Bu ne, herkes bir tane atıyor 140.
Guys, Viper can be already careful.
Yeah.
I like to lurk. It should be on A already.
2 TP.
Ah, 2 TP.
I'll go behind them.
Nice.
Check my position.
Lurker dead, the other. Wait guys, just make pressure and wait. Make pressure and wait. Don't smoke somewhere, just wait.
Spike yerleştirildi.
City, dead.
One going Short, he's going molly, I think.
HP Sky.
Above box.
Item smoke, wait, wait.
I think both there.
Hey molly, molly, molly attı abi.
Bir düşman kaldı.
Dayı bu adam ne yapıyor?
Last one HP, last one HP.
Şok ver.
140 guys.
Sis atıyorum.
Go defuse.
Ne oluyor oğlum bu? PlayStation'dan mı oynuyor amına koyayım?
Ben kaçar.
Bizim Klon PlayStation'dan oynuyormuş gibi yemin ediyorum. Smoke at bekliyor böyle.
Yapma evladım.
I hold guys.
People A short.
Short, maybe Raze ult, guys.
Dikkat dikkat. Hadi bakalım. Yerde.
I'm blind.
Kestirmeden.
The body, body, TP, body, the body.
Çok yavaşsın.
Bir düşman kaldı.
Last was here too.
Tertemiz.
<laughs>
Ne yap?
B. Many B. Many
We can take TP. Gel gel gel.
Hadi hadi hadi. Şok ver. Hızlı.
Flash atıyor.
B'de düştü.
Ha, shower'da mı?
Ha, tip.
Oynayayım oynayayım.
They can go short, careful, guys.
Hızlı. Şok ver.
Dönüyorum. I'm rotating guys.
Hızlı hızlı. Kestirmeden.
Kaçış.
Hadi hadi hadi.
Nice shot. Koşuyorum sana, koşuyorum.
Ben kaçar.
Oğlum çevirdim lan, nasıl öyle sattın öyle?
They took shower by They molly shower, they molly shower.
You can dog, can you destroy dog if you can?
Hookah one.
İzini buldum.
Hookah.
Where is this? Hookah.
Dikkat.
They can go short.
Can you ult as well? Custom ult, take long. Ult ult.
Nothing hookah, nothing hookah, careful A.
At ulti, at ulti alalım longu. Ulan ulti ulti.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Nice shot.
3'te 3. Şurada.
Watch the look.
I don't pick I'm rolling.
İş tamam.
Nice, helal.
Ben kaçar.
Sana
Seems like hey. Ulan eleman hala katıyor ya. Baksana birime. Birim vurmamış ama bizimki.
Az kaldı.
Hookah a lot by the way, careful. Or they're stuck here.
I'm watching, I'm watching. I have with my camera.
Okay.
Long one.
Abi gitsene be ya.
I will stay here guys. Everywhere help.
Sky long.
One long. Sky long.
Ben kaçar.
Buraya nade attım ben ondan.
Sky long.
I think it's B.
Dönüyorum.
Son 30 saniye. Spike B'de düştü.
Go go heaven.
One more right side.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Evet.
Lamp, one lamp.
Hadi hadi hadi. Hadi bakalım. Şok ver. Kestirmeden.
Spike A'da düştü.
One in lamps and Bucky maybe, Bucky maybe, careful.
Oğlum ama minus 70 Viper and Jett Sky.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Sana atıyorum pikle.
Long.
Raze short.
Şok ver.
Shower'ı gelirler ya bunlar. Sky, I mean come with us Clove. Shower.
Ha, TP.
Ben de buraya işte gidelim.
Birimleri var, girmiyorum. Dönüyorum ben direkt. Teksin şu an ha. Aç istiyorsan ya shower'ı direkt
Okay, you can go back if you want.
It's B, I have to smoke it.
Uh, There.
Aç aç direkt shower'ı aç abi ya, güven bana.
Hookah.
Tamam.
I smoke hookah.
Boştur valla. Coming.
Geri bas.
Vurursun ama işte. İşte de vurursun.
Timing attım adama. <laughs> Senin sayende.
I'm staying with you.
I am one.
One short, minus 70 birim.
Already Viper already coming from shower, I think.
Bir düşman kaldı.
Careful.
Sky düştü.
Oh, inside. He's holding shower.
Inside 10 HP, 10 HP.
Bir canım var, pikleme.
Hadi hadi hadi.
10 HP.
Nice, nice.
Ben kaçar.
Nice.
Nice, good job guys.
Life Gaming go fucking Tyra.
Hızlı hızlı.
Or just hold together.
Hold them.
They know.
Vefa.
Two, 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 two last, two, two last.
One more wasted. No, no.
Low HP, Cypher.
Ah,
Bir düşman kaldı.
Okay, nice shot.
Şöyle.
Is Luca or no?
Low HP Cypher. 70. Yeah, it was Luca.
Hızlı hızlı.
To be long now.
long, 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 long.
70 on him.
Twice.
Hızlı hızlı.
Kastamonulu. Nice.
Sesleri salıyorum. Şok ver. Kestirmeden.
Dead shower.
One more shower lamp.
Cypher B.
Still in lamp guys, still in lamp.
Birim ne yapıyorsun? Şu suratla yumruk atarım seninle.
Olur olur. Double seç atarım ya.
I will just inside rush böyle like this.
Hızlı hızlı.
What my
Çekilin yoldan. Hadi bakalım. Şok ver.
Two in shower, two in shower. Three, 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 three. Two more.
Yerde.
Nice, one more. Nice guys.
Come backside one, backside one.
backside.
Bir düşman kaldı.
Nice shot bro.
Go plant, play smart please. Don't throw. Come pick on me here.
Careful heaven. I'm jiggling heaven.
Can you come like this? Pick with me. Clove, come.
Hızlı hızlı.
Nice.
Yarım saat bekle orada kodumun Clove'u.
Gosaydam.
Ben kaçar.
IGL.
Oo. Kastamonu go dog from here for us.
Şurada.
Just wait, careful aggro. Stun atacağım aggro gelirse.
No cam B. I don't.
Hızlı hızlı.
Brimstone smokes shower. Brimstone raise on A.
Girelim mi ya?
Bekliyorum be. City atamadı reis.
Dead.
Let's go.
Dikkat.
I think Cypher A, no?
Hızlı hızlı. Kestirmeden. Çanta yolda.
No, no Cypher on A.
Uçamadım ki kafamı yapıyordum ama. Elbow bakıyorum.
Cypher City.
Flashback gelecek. Antiyim ben, bekliyorum.
Tamam. Sen kal, benim kontağım şey yap. I have city. Birim ez ulti, careful.
Birim ultisi de var aynen.
CT'ye kayacağım atarsa.
It's me, it's me.
Tamam, okey. İşte birim daha yeni geliyor sağdan. Sky elbow olur.
Sana atarsa da kayacağım her türlü.
İki var burada. Tamam okey.
Sana bir şey gelse kayacağım. Do nothing, do nothing guys.
Ne oluyor? Bu ne amına koyayım ya.
Lan beni şey yaptı ama.
Elbow, elbow, elbow.
I will catch again, again.
Open cage, open cage.
Ya bu ben ne?
One more.
Bir düşman kaldı.
City last.
City City lost. Adam iki tane cage attı.
Evet.
Biz buradayız.
İkisi de boktan cage ama iyi.
İçinde duruyoruz demek için cage attı.
<laughs> Değil mi? Bir tane yedim zaten.
Saldıranlar kazandı.
GG.
Dikkat edin, çıkarken geçit
GG's guys, thanks for game.
Hadi görüşürüz.
çarpmasın.
Guys, thanks for Hadi görüşürüz.
Görüşürüz bro. <laughs> Ulan maç boyunca konuşmadı pezevenk, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz ya hadi. Nice nice. Eline sağlık abi.
Baham senin de eline koluna sağlık. Var mı benden bir isteğin?
Canının sağlığı. Allah'a emanet. Chat'e selamlar.
Eyvallah sen de. Allah'a emanet, görüşürüz. Kendine iyi bak, bay bay.